Sizlerle birlikte Brawl Stars'a Kenji'yi açacağız. Evet, doğru duydunuz, Kenji. <clears throat> Kenji açmamam çok az kaldı. Gördüğünüz gibi son 100 kredi. Ve bugün ilk olarak bir tane görev yapıp siz şuraya kadar gelip bu 100 kredi alıp Kenji'yi açacağız. O zaman haydi başlayalım. Hangisini yapalım? Kolay. Bir savaş. Ben bunlardan bir tanesini seçip geleyim. Arkadaşlar, karar verdim. Şu ikisini de aynı anda yapabileceğimiz için ben bunu seçiyorum. Karla oynayacağım. Güzel gider bu haritada. Gole gidiyoruz galiba arkadaşlar. Güzel gidiyor. Pek de konuşmuyor olabilirim. Çünkü konsantre olmaya çalışıyorum. Çünkü açmayı gerçekten çok istiyorum. Uf. Çok güzel gol attım orada. Keşke görseydiniz ya. Tekrardan göstereyim ya da yok. İlk maçı kazandık. Devam edelim. Artı 8 kupa. Tekrar. İkincisini kaybettik ya. Artı 8 aldım, bir de artı 2 aldım. Ender çıktı, şaşırdık mı? Hayır. Aa. Aa. <laughs> Bak, ben bunu hiç hesaba katmamıştım. Alayım mı? Aa. Videonun konusu sonuçta. Alıyorum. Alıyorum. Alıyorum ve Bismillah. Yeni efsanevi karakterimiz Kenji geliyor arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz üzere yeni karakterimiz Kenji. Geri gelmez ikinci günden aldım ya. Spot'taki tüm her şeyi olmaz gördüm bu arada. Getirebildiğimiz yere kadar getirelim. Ben bunu kasarım bu arada. Arkadaşlar, sizce yakında osarak videosu gelsin mi? Yani büyük ihtimalle getireceğim çünkü Mortis'e çok az kaldı. Hemen dibine geçireceğim. Ve size göstermeden birkaç el atıp Mortis'in ünvanını da alacağız. O zaman hepinize görüşürüz. Hoşçakalın.